Sevgili arkadaşlar, yine aynı dizideki egzersizlere devam ediyoruz. Benim çok ama çok sevdiğim bir egzersiz bu. Bunu da çalışmalarınıza lütfen ekleyin derim. Burada yine fa diyez 3 kullanacağız ama fa natürel de var. Re, sol, fa, mi derken fa diyez 3 kullanıyoruz arkadaşlar. İlk önce size bir egzersizi çalayım isterseniz. Şeklinde gidiyor egzersizimiz. Re, sol, fa diyez 3 kullanıyorum. Re, sol, fa, mi, fa, sol. Burayı yine 5. egzersizde gösterdiğim gibi re, sol, fa, mi, fa, sol, re, sol, fa, mi, fa, sol şeklinde çalışın. Hatta bu geçişi böyle olur mu eserinde biz çalıyoruz. Hemen bir ufacık bir örnek göstereyim. Yalnız tabii şöyle bir şey var. Burada si bemol 2 ve fa diyez 3 kullanılmış ama şeyde böyle olur mu eserinde si bemol kullanılarak yapılmış bu geçiş. Gördüğünüz gibi hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Yani bozlak dizisi, yani si bemol ile çaldığınız türkülerde de aynı şeyleri çalacaksınız ama orada ne yapacak? Si bemole geçecek, fa natürele geçecek. Dolayısıyla buradaki çalışmalarınızın hepsini diğer dizilerde de, diğer çalıştığınız egzersiz ve etütlerde de faydasını göreceksiniz. Bakın burada yaptığı mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, do, re, re, do, si, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Do, re, re, do, si, do, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Yaptığı geçişler Aslında buradaki geçişlerin neredeyse sadece si bemol 2 ve fa diyez 3'ü kaldırırsanız rafa ve onlar yerine si bemolü kullanırsanız hemen hemen aynı geçişler. Bu geçiş bir de su sızıyor da var. Mesela kusura bakmayın, hepsini bir anda bazen karıştırıyorum. Şu şekilde bakın. Tekrar bir dinleteyim ve duyurayım size. Fa sol sol fa sol sol fa sol mi re. Dediğimiz türkülerin geçişlerinde aslında tamamen bu etüt ve egzersizleri göreceksiniz. Böyle ufak da bir örnek vererek en azından neden bunları çalışıyoruz, neden bunlarla uğraşıyoruz, neden bunlarla vakit kaybı değil de daha hızlıca ilerlemek için zaman harcıyoruz arkadaşlar. Buna da küçük bir örnek olsun. Tekrar alıyorum bu 6. Egzersizi. Yine bu şekilde re, sol, fa, mi, fa, sol dedim. Ortaya geçiyorum. La, si, do, si, la dedim. Dördüncü do'yu kullanıyorum arkadaşlar. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Neden dördü kullandım da hocam ben beşi kullansam diyen arkadaşlar için. Arkadaşlar 5'i kullanmıyoruz. Çünkü neden? Bakın do, si, la, sol dediğim bütün notalar orta telde. Dolayısıyla sizin üst tele sadece do için çıkmanız ve inmeniz bu etüt için yavaşlamanıza ve vakit kaybına neden olacak. O yüzden lütfen burada dördüncü parmak do'yu kullanın. Yani 5'e çıkmak size vakit kaybı ve eserin geçişi için diyelim ki eser içerisinde çalıyorsunuz, vakit kaybı olacaktır. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol. Solü yine alttan alacağım arkadaşlar. Burası çok önemli. Re, sol, fa, mi, fa, Sol, la, si, do, si, la dedim. Orta tel do'yu değil de sol, fa, mi, re, mi. Buradaki sol alttan gelecek ki fa, mi, re, mi, do, re. Bakın burada do, re'yi kullandığı için alt telde 5. parmak do'yu kullanmış. Do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si. Evet. Do 5. parmak do, re, mi, sol. Bakın re, mi, sol alt telde olduğu için burada do'yu aldım. 5. parmak do'yu. Diğerinde diğer notalar hepsi orta telde olduğu için 4. parmak do'yu aldım. Bu benim daha seri bir şekilde parmaklarımı hareket etmeme vesile oluyor. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi. Burada da fa diyez 3 değil fa, fa, mi, re, mi diyeceğiz arkadaşlar. Ben yanlışlıkla fa diyez 3'e bastım ama sadece re, sol, fa, mi, fa, sol derken fa diyez 3'ü kullanıyoruz. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol. Burada da fa diyez 3, fa, mi, re, mi dedim. Diğer ölçüye geçiyorum. Do, re, mi, sol, fa natürel, fa, mi, re, mi, do, si. Dolayısıyla sadece do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi derken buradaki fa'yı, diğer ölçüde ise hepsini fa diyez 3'ü, bu yan yana olan fa'ları karıştırmadan lütfen çalışın. Tekrar alıyorum. Re, sol, fa, mi, fa, sol. Bakın fa diyez 3 birazcık daha böyle narin. Biraz diğer fa'dan fa natürel daha sert çıkıyor. Bakın fa diyez 3 biraz daha ince, tiz ve daha böyle sesi yayarak geliyor. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Sol alttan fa, mi, re, mi derken fa natürel, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si şeklinde. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi dedim. Do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, Si, la, sol, fa diyez yine fa diyez 3. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si. Gördüğünüz gibi arada fa diyez 3 ve fa natürel de karışabiliyor. Bu çok önemli değil ama eser içerisinde bu karışınca, yani şu an egzersiz çalıştığımız için önemli değil ama eser içerisinde bir notanın karıştığı yer bile arkadaşlar gerçekten kötü duyuluyor. O yüzden re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si şeklinde de çalışabilirsiniz. Umarım bu egzersizi de sever ve çalışırsınız. Tekrar ağırdan alalım. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, fa, mi, re, mi dedikten sonra do, re, mi, sol, fa natürel, fa, mi, re, mi, do, si diyelim ve videoyu burada bitirelim. Kolay gelsin.